Hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçemize hoş geldiniz.
Hayırlı akşamlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun inşallah. Hayırlı bir bayram geçirmiştirsiniz sevdiklerinizle. Kolu komşu kavuşmuştursunuz inşallah. Tekrarını nasip etsin inşallah. Hayırlı kurban bayramları nasip etsin. Cemi cümlesine.
Arkadaşlar elmas geldi gördüğünüz gibi. Yemeği yedik. Ben de tavuk aldım geldiydim. Ha sen geldiysen dedim. Ben de köfteyi yaptırırım dedim.
Benim de zaten istediğim şey.
Ee,
Çamaşır makinem bozuldu arkadaşlar. Akşam akşam yollara düştük. Çamaşır makinesi. Oraya bak, buraya bak. Bir de baktık Şentepe'deyiz. Bayramda da gelememiştik. İyi oldu.
hadi size iyi izlemeler. Arkadaşlar bir tavuğu kemiğinden ayırdık. Ondan sonra robotta şey diyecektik. Kardeşim aşağı gidek de dedi. Aşağıda yapalım. Benim aşağıda yaptığım köfte güzel oluyor arkadaşlar. Robot köftesi o kadar lezzetli olmuyor.
Bura. Buranın köftesi başka oluyor tabii. Eze eze.
Selam olsun buradan Keklik ablaya. Evde yaptık. Allah razı olsun. Ecik nefsimizi körelttik. Şimdi sıra bizde.
Sağ olsun. Çok güzel misafir ağırladı o gün bayramda. Biz de seyrettik dolmaları falan.
Evet.
Çok güzeldi. Yoğurt çorbası.
Yoruldun mu?
Allah razı olsun.
Sizi bir ayarlayayım arkadaşlar da. İyice izleyin. Malzememiz tüm bir tavuk arkadaşlar. beş altı tane hakiki mor soğan gördüğünüz gibi. Ee, Çorum düğüsü. E, biberim market e, biberi arkadaşlar. Pul biberim. İrifenim Çorum irifeni. Reyhan da diyebilirsiniz. E, tuz. Ha, bir de tuzumuz var.
Tuzu şimdi atak istersen.
beş kiloluk da şeyimiz var, suyumuz var. Bu kadar.
Hepsini kullanmayacağız tabii. Elimizi ne yıkarız giderken.
Etler sıçrıyor arkadaşlar. Kıyma edene kadar dövüyoruz arkadaşlar. Tepesine biz tokmağıyla vuruyoruz. Alttan da kaldırım taşları vuruyor arkadaşlar. O köfte çok lezzetli oluyor ondan arkadaşlar.
Tavuk ne yapsın? Tavuk ortada kalıyor.
Evet. Tavuğum erpiliş miydi bilmiyorum ama erpiliş <clears throat> tavukla çok güzel oluyor.
Bir iki
Soğanları koyalım mı?
Olur.
Pazardan hakiki mor soğan buldum arkadaşlar. Bayramdan sonra dedim köfte döveriz diye aldım. dört kilo aldım arkadaşlar.
Her zaman bulamıyor.
Böyle yavaş yavaş düğüsünü atıyoruz. Hepsini atayım mı?
Olur.
Şey, dur bir. Bunu ben bir elimle bir yapayım mı?
Hmm, bence de.
Sağa sola sıçramasın diye arkadaşlar.
Ekelim de yaparız.
Hı hı. Yıkayamam şimdi kendim birden. Tokmana yapacağız. Yeter.
Ha, sonra bakarız.
Bu sene Ramazan'da hiç yapmadım arkadaşlar. Her sene iki üç defa yapardım.
Ben Ramazan'dan önce yaptım da yiyemedim ki.
Şeker beni mahvetti arkadaşlar. Ferim özümü kesti. Canım pek istemedi.
Gel azıcık döveyim de sonra bir daha şey. Soğanların suyu neymiş çıksın.
Evet, zaten soğanın suyu, etin suyu suyu gerektirmez. Bir. Görürüz.
Görünüyor mu?
Bugün biri beni çekiştirdi ama kulağım yandı. Arkadaşlar da duydu. Arkadaşlar hakkımda biri kötü konuştuğu zaman kulağım yanar.
Yok şey, Allah anılmasını isteyince de böyle kulak yanarmış. Allah anmak lazımmış. Böyle duyduydum.
Güzel mi?
Hı hı. Az tuz atayım.
Hiç atmadık ki dağıtıcı.
Şey attım demin de.
Hı.
Bibere bitti mi bu acı?
E şey neydi? Baharatçıdan alıyordum. Hiç de aklıma gelmedi. İpek biber alıyordum.
Hı. Sen soğan al, tavuğ al.
Soğanı bir hafta önce aldım bu çarşamba günü.
Ha, ha,
Tavuğu da az önce aldım. Ama köfteyi yapıp yapmamakta kararsızdım. Çünkü İsmet'in giysileri paketlenecek.
ha.
Ee, bir de şey çıktı. Yaprak aldım.
Paketlendi mi?
Yo, siz ben eve geldim, siz aradınız.
He.
Yarın Ümitcan Kadir'in dükkanına koyacak.
Bir.
Tarif ediyordu. Su dökelim mi?
Olur. Şey hem yine bir yoğur.
Çekiliyorsun.
O zaman
Hı.
ha, İrfan abi görürüz. Biz cumartesi İrfan abi de orada olacağız. Pazar günü geçeceğiz. O da belki
Pazartesi neyi?
hmm, çarşamba mı?
Belki beraber gelirsiniz. Abim izin alacakmış ya.
Çarşamba günü mü? Biz onun yanına gelmeyeceğiz ki.
Taşınma işi mi?
He.
Taşınma işi bilmiyorum.
Çarşamba, çarşamba günü. Almışlar mı suyunu?
Ee, gaz açılmış da su mu e, gaz açılmış, su da pazartesi açılıyor.
Üstlerini alacaklar.
Yok, pazartesi açılıyormuş, evet.
Dur ben vurayım sen gözünü aç. Üstlerini almışlar mı hepsini?
Almışlar almışlar.
İyi.
Bugün hepsini halletmişler.
İyi. Şey adam arıyor da üstünde bulursun getir.
Neyi?
Yani evrakları getir de işte çarşıda üstümüzü alak demişler.
He.
Sen bugün annem çarşıda diyordu ya, onları halletmişti.
Adam mı üstüne alacakmış? Anam almış üstüne.
Yani kağıtları getir çarşıya.
He.
Kaşık nerede?
Işık olmuş.
Burada.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Böyle şimdi biz yapıyoruz yiyoruz ama seyredenlere hiç iyi olmuyor. Çünkü benim de canım istiyor. Sen şöyle bir yap bakayım.
Kime?
Efendim. Dedim onlar fırında patates yaptım. Hasan da pilav neye getirmişti. Yemeklerine gelmişler.
Keklik abla sen gelince de yapacağım burada bak. Çık çık gel. Keklik ablam torunlarına bakıyor perişan.
Konya'daki komşu da çok sevimliydi. Buradan selam olsun.
Ay kuzum benim.
Çok nazik bir bayandı.
Bir tane o bir tane. Aynur abla. Gel kız. O bu eli bunları hiç görmedi yaptığımı böyle.
Aynur ablası Çorumlu neler yapıyor bak aa böyle.
Bilir bilir. Bilir de köfteyi görmedi. Sevmezdi. Yedirmiştirim de.
O nerede oturuyor?
Aynur abla mı?
Aha.
Konya'da üstümde oturuyordu işte.
Yok burada değil.
E şey işte o en son durak nereyse ora.
Yok Keklik ablaya gideceğim diyor.
Keklik ablaya ilk gün gittik. Bacımdan sonra gittik.
Tamam o da istasyonun en sonu diyordu da.
Bu şey eski yo şehir yolu üzerine gittik en son durağa.
Hmm.
Keklik ablaya Sincan'a doğru gittik.
Tuzlu mu olmuş kız baksana.
Yo. Sincan'a doğru gittik Keklik ablaya. Yeter oğlum hadi gidelim.
Yok da ne varsa.
He?
Düet ne oldu?
Daraldım.
Tamam ben yapıyorum sen otur.
Bunalık geldi.
Dışarıda
Arkadaşlar bek tatlı olmuş vallahi. Çok güzel, harika bir.
bayağı tuzu belli olmuş.
Bu pişince kayboluyor. Çok mu attın da?
Önceden bir yaptıydım, iki de sonra attım.
Evet arkadaşlar yukarıya çıktık. Çöreklemeye başladık. Çok güzel arkadaşlar. Kız şey nerede? Elmas yapıyor elmas.
Yılmaz Yılmaz.
Elması göstersem köfte görükmüyor.
Ha. <laughs>
Heh.
Tam kıvamında güzel olmuş. Tam kıvamında güzel olmuş. Geçen Nuray mıydı artık videolarda gözükmüyor diyordu. Bir de gitmiyorum da dedim.
Nuray kim? Ha, gel.
Nuray bak geldi mi videolarda gözüküyor.
Şimdi ben bunları pişireyim, geliyorum arkadaşlar.
O kadar gülüyor.
Sizi kontrol ediyorum, çekiyor mu çekmiyor mu diye. Evet arkadaşlar, pişiriyoruz şimdi de.
Ne dedi kız kankiler?
He?
Ne dedi kankiler?
Sıkı çok güzel diyor. Çayımız da demlendi. Kardeşim elmasla dövüşüyorum arkadaşlar. Ee, hobi bahçesi var ya, orada e, güzine soba vardı. Ramazan'da gittiler, koştur koştur söktüler geldiler.
İyi yaptın.
Yiyenler gidip orada oturup mangal neyi yakıyorlardı. Sıcacık oturuyorlardı. Şimdi diyor ki iyi iyi yaptım diyor. Yer daraltıyormuş da.
Yerimiz dar arkadaşlar. Küçük.
Haftada bir sefer gidiyorlardı. Öyle orada durmuyorlar ki.
Hava ısınmaz.
Evet işte arkadaşlar.
Siz oraya gelmeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi şeylerimiz gidiyor. Ümitcan, hadi götür içeriye annem.
Götürüyoruz.
Köftelerimiz pişti arkadaşlar.
Yenmeye hazır. Elmas, sen neredesin? Sesin nereden geliyor Elmas?
Kim o? Evet Elmas Hanım.
Bu sene diyorum ablam da evlat olmadan girdi bayrama. Ben beş senedir alışkınım. Bu sene Yunus vardı, Kadir'im yoktu.
İki, İkimizin oğlu da yurt dışında arkadaşlar, Polonya'da.
İsmetimiz yok yavrum.
Ee, yeğenim Kadir diye bahsediyorum ya, Elmas'ın oğlu. O dört, yeğenim dört senedir Polonya'da. İsmet de altı aydır Polonya'da. Altı ayı geçtim. Diyorum kardeşime nasıl dayanıyormuşum diyorum. Zor, gerçekten zor yani.
Bir dokuz ay antidepresan kullandım. <laughs> Ondan sonra düzeldim geri.
Ama şöyle bir düşünürsen düşünüyorum ben. E, kendi gelecekleri için gittiler arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şey etme, kendimizi şey yapmamız lazım.
Öyle. Ya ben o sene üçü birden gitti ya. Merve okumaya gitti. Kadir, Yunus önce gittiydi. Kadir arkasından gitti. Bir evde bir anda üç kişi gitti.
Evet.
Altı kişiydik. Üç kişi kaldı.
Kapatmamış. Arkadaşlar baklavam da yedik biraz da, baklavam da çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş bana eline sağlık.
Ee, pişirdiğimi çekmeyi unuttum arkadaşlar. Beni bana bırakmıyorlar ki arkadaşlar. Hadi hadi şuraya gidelim. Haydi çabuk giyin. E, evin işini mi top yapacaksın, kendini mi e, e, he düzenleyeceksin.
Ne diyorlar? Hemen kapat ocağa gidelim.
Çatal vereyim mi? Ne işte yani.
Teşekkür. Şekeri iyi olmuş ama.
Şey, hatıbın unuyla yaptım arkadaşlar. E, vallahi çarşaflar gibi açıldı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Altı üstü kıpkırmızı.
Çok güzel olmuş. Allah'ım tekrarını Kurban Bayramı'na nasip etsin inşallah.
Amin.